Herkese merhaba, ben Ayşenur.
Ben de Raziyenur. Bugün size sağlıklı ve lezzetli makarna salatası yapacağız.
Bu tarifimizi Refika'nın mutfağından gördük ve beğendik. Ufak dokunuşlarla sizlere sunacağız.
Haydi malzemeleri tanıyalım. Şimdi makarna salatasının malzemelerine geçelim. Bir paket kepekli makarnanın 1/3'ünü kullanıyoruz. Eğer evinizde kepekli makarna yoksa normal bir makarna da kullanabilirsiniz. 2 avuç cevizimiz var. Yarım bağ maydanozu ayıkladım ben. Bir büyük soğanımız var. 4 adet domatesimiz var. Eğer domatesleriniz büyükse 2 tane de kullanabilirsiniz.
Şimdi salatamızın sosu için diğer malzemelerimizi de tanıyalım. 4 yemek kaşığı zeytinyağımız var. 4 yemek kaşığı nar ekşimiz var. 1 tatlı kaşığı kimyonumuz var. 1 tatlı kaşığı isotumuz var. 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. 1 çay kaşığı pul biberimiz var. 1 yemek kaşığı da sumağımız var.
Şimdi de kaynayan suyumuzun üzerine bir paket makarnanın 1/3'ünü döküyoruz. Yaklaşık 8-10 dakika pişmesini bekliyoruz.
Şimdi makarnayla ilgilenirken ben de burada salatamızın malzemelerini yapacağım. Öncelikle domateslerimizi küp küp doğruyoruz. Diğer domateslerimizi de bu şekilde yapmaya devam ediyoruz.
Kardeşim Ayşe salata malzemeleriyle ilgilenirken ben de makarnamızı karıştırıyorum.
Daha sonra soğanımızı iri iri doğruyoruz.
Maydanozlarımızı küçük küçük doğruyoruz. Sırada cevizimiz var. İsterseniz rondoda geçirebilirsiniz, İsterseniz elinizde küçük küçük parçalara ayırabilirsiniz. Şimdi döküyoruz.
Makarnamız pişti. Süzme işlemi için kardeşim Ayşe bana yardım edecek.
Salatamız hazır. Kardeşim Raziye makarnayı pişirme işlemini bitirdi. Şimdi salatamızın içerisine makarnayı döküyoruz. Şimdi ise baharatlarımızı ve soslarımızı ekliyoruz. Zeytinyağımızı dökelim. Nar ekşimizi dökelim. Tuzu ekleyelim. Kimyonumuz, pul biberimiz, isotumuz ve son olarak sumak.
Bütün malzemelerimizi karıştırıyoruz.
Salatamız hazır.
Herkese afiyet olsun.